Evet Fatma Hanım merhaba. Şimdi tekrar çekiyoruz.
Merhaba.
Şimdi bu üç S Naturel'i de biz size daha önce nasıl Lamos maskeyi çekim de yaptık. Zorla vermiştik. Tüy yok edici vermiştik.
Aynen. Aynen.
Şimdi bu üç S Naturel'i e, ne yaptınız? Size verdik. E, nasıl kullandınız? Nasıl oldu? Dökülme e, durdu herhalde.
Evet, ben müşteriye vermeden bir an önce kendim kullanırım. Kendim kullandım.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, evet, evet.
üç dört yıkamada hemen faydasını, etkisini gördüm.
Evet.
Saçım çok dökülüyordu. Şu an dökülme kesildi.
Evet.
Uzamasını da inşallah siz devamını tabii ki getirirseniz. Yok diyorsunuz elimizde.
Şimdi Fatma Hanım hem burada eleştiri yaptı. Şimdi ürün doğal olduğu için az önce de bir uzun çekimde bu ürün bak raf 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 ömrü olmadığı için bu ürün e, biz mecburi bunu buzdolabına bırakıyoruz. Az önce buzdolapta çıkardık.
Evet, buzdolaptan çıkardınız.
Kısıtlı sayıda yapılıyor. Yoksa bu A-NATUREL tüy yok edici zaten az önce de çektik yani tüy yok edici zaten bak içinde bozulmuyor. Bundan dolayı bu e, sıkıntı var. O yüzden ama size yetiştireceğiz. Önümüzdeki aydan itibaren biz size bunu yetiştireceğiz. Şimdi içinde yüzde sıfır nokta koruyucu kimyasal yok.
Anladım.
Doğal bir üründür.
Etkisi.
Evet, bitkisel bir üründür. Bunu
Şimdi ben bir sipariş aldım. Ta şimdi kullanacak kadın, ben yurt dışına sipariş vereceğim. O zaman nasıl e, temin edeceğiz?
<laughs> yok, merak merak etme.
Hani şey olmazsa gelecek inşallah devamı.
Merak etme, onu sunacağız da şimdi ben size bir şey soracağım. Şimdi bir ürün siz bir güzellik uzmanı, bir kuaför olarak salonunuzdaki paylaşımla geçici yapıyoruz, yapacağız. Şimdi ürün alırken biz diyoruz ki ürünü önce kendiniz kullanınız diyoruz değil mi efendim? Siz kendiniz de Lamos maskeyi zaten e, evet.
Evet, aynen. Aynen kendim kullandım. Sonra müşterimin birinde kullandım. Dışarı çıkar çıkmaz bir saat geçmeden geldi.
Evet.
Fatma Hanım o maskeden hemen getiriyorsun dedi.
Hatta sen kızdın, ben iş yerimi bıraktım.
Evet, evet işimi bırakmıştım, gelmiştim ben.
Geldim. E, e.
Şimdi onlar da bitti elimde. İnşallah e, şimdi devamını alacağım. Allah nasip ederse.
Evet. Yani e, sadece olsun yani bir ürünü insan e, kullanmadan olmaz değil mi? Bir ürünü de, de, e, söylemeden.
Aynen, aynen. Kullanacak bir, görecek, kendisi de görecek.
Evet.
Ondan sonra müşterisine ya da isteyenlerine hani öylelikle sunacak.
Evet. Evet.
Yoksa kendi kullanmadıktan sonra belki sonuç almayabilir.
Tabii tabii. Şimdi biz de bu ürünleri size sunmadan önce neler yaşadık? Sen şimdi bana soru sordun da demiyorsun saçım.
Evet, bu da sizsiniz. <laughs> Saçınız bayağı dökülmüş burada. Şimdi
Dökülmüş derken yok kel zaten saçım şu anda da kel bak seyrek.
evet.
Bu ürünü deneye deneye test yani daha önce kimyasal bir deney kimyasal yani kolay biz hiçbir ürünü hayvan üstünde deneme yapmıyoruz.
Anladım. Kendi üzerinize.
Bizim yani insan hakları olmasa da bizde hayvan hakları bile var. Önce kendi üstünde biz deneriz sonra sunarız.
Ne güzel.
Daha önceki kimyasal deneyde de saç, saç derim yandı. Ve bunu kazıtıp e, yeniden üç S Naturel'e saçımız canlandı.
Geçmiş olsun. Hı hı.
Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki e, kelin ilacı olsa kel kullanır. O lafı ben hak etmiyorum lütfen. O lafı bana söylemiyorum. Şimdi siz alırken önünde de bu ürün harika Abdullah Bey. Sizin saçınız niye seyrek, niye kel acaba? Gerçi e, söyledim yani daha önce saçım kimyasal deney kullandığım için öyle.
Anladım.
O yüzden bu ürünü rahatlıkla kullanabilirsiniz e, e, Fatma Hanım.
İnşallah.
Tekrar sizi bekleriz efendim. Allah'a emanet olun. Sizi, sizi gönderiyoruz.
Teşekkürler.
Paramızı aldık ne de olsa kamera öncesi.
Aynen parayı da ya verdik.
Evet, evet. Poşetimiz de çok lüks değil, kusura bakmayın.
Evet. Aynen. Yok.
Estağfurullah.
Oldu hocam benim. Bir şey bir şey unutmayın.
Evet.
Bazen çekim yapıyoruz.
Evet, bu da benim.
Makası da aldınız zaten.
Evet, makasınızı da aldım.
Oldu hocam. Allah'a emanet olun, saygılar.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Saygılar, saygılar, görüşürüz. Saygılar, saygılar. Allah'a emanet olun, görüşürüz. Evet arkadaşlar, natürel çekimle gönderiyoruz. Fatma Hanım, oldu, görüşürüz.
Teşekkürler. Aa, Abdullah Bey, şu Pormix'in o gri boyaları öbürlerinden hiçbiri yok. Bayağı güzel alıştırdınız. Hiçbiri yok. Onları hani getirirsiniz devamını.
Ee, getireceğiz inşallah.
Memnun kalırım çünkü çok güzel bir boya.
Getireceğiz. Çok özür dilerim, bu konuda yine eksik kaldı. Zorla veriyoruz, tanıtıyoruz, kandırıyoruz. Devamı getiririz. Oldu.
Oldu, teşekkürler.
İnşallah şab getiririz. Oldu. Selametle Allah'a emanet olun, görüşürüz.
Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, çekime devam ediyoruz. Ablamız fırçayı bize attı. Yani gerçekten e, boyamız PORMİX. Yani bak bu da burada. Yani gerçekten hani bir senaryo yok. Bizde her şey natürel, her şey gerçek. Yani PORMİX boya da bilen biliyor. Rakor kırdık. İnşallah en kısa sürede ürünleri sunacağız. Yani bizden natürel çekim arkadaşlar, bakın yine tekrar bizde böyle natürel. Selma! Selma! Gel gel Selma gel. Natürel çekim. Bir de biz arkadaşlarımıza bir şey belirtelim. Biz çevremize e, daha duyarlıyız, koruyoruz, bakıyoruz, sakıyoruz. Yeşilliğe önem veriyoruz. Bizim sadece mağazamız e, bir nevi <clears throat> satış amaçlı değil. En azından çevreyi de koruyoruz. Bakın güllerle, yeşilliklerle, güzelliklerle, doğalla iç içeyiz. Kozmetik bank arkadaşlar, yedinci. Yine natürel çekim oldu saygılar.